Vasi, kendi işlerini yürütemeyecek durumda olan kişilere, örneğin yaşlı, zihinsel engelli, hastalık nedeniyle ehliyeti kısıtlı olan bireylere mahkeme tarafından atanmış kişidir. Vasi, temsil ettiği kişinin mal varlığını ve kişisel işlerini hukuka uygun şekilde yönetmekle yükümlüdür. Peki vasiye nasıl itiraz edilir? Bir vasi görevi kötüye kullanıyorsa, mal varlığını yanlış yönetiyorsa, hesap vermiyorsa ya da görevinde yetersizse, yakınlar veya ilgililer veya savcılık sulh hukuk mahkemesine vasi değişikliği veya görevden alınma talebiyle başvurabilir. Genelde itiraz şu durumlarda yapılır: Malvarlığının eksik veya usulsüz yönetilmesi, hesapların sunulmaması, vasinin kişisel çıkar sağlaması, görevini ihmal etmesi, kişinin ihtiyaçlarının karşılanmaması. Mahkeme şikayeti değerlendirir, gerekirse denetim raporu ister ve durum ciddi ise vasiyi görevden alır, yerine yenisini atar. Hukuki uyarı. Bu içerik genel bilgilendirme niteliğindedir. Dosyanıza özel doğru yönlendirme için bir vasi vesayet avukatından profesyonel hukuki destek almanız gerekmektedir.